Hepinize selam millet. Bugün tekrardan PUBG'deyiz. Fakat yeni güncelleme ile beraber çoğu oyuncunun cihazının ağzına zortladılar. Çoğu kişi giremiyor oyuna. İlk başta ben de giremiyordum. Yani giriyor ama oynayamıyordu. Yani W basınca ekran böyle yukarı gidiyordu falan. Aynı şey bende de oldu fakat ben düzelttim ama ikide bir nick değiştirenle şimdiki ismi Vallo, inşallah bir daha değiştirmez ya Rabbim. Ve Drazox ne yazık ki gelemedi. Yani açıkçası ben de tek başıma video çekmek istemiyordum. Yani tadı çıkmıyor. Lan şundan yerini değiştirdim, manyak mısın? Şu anda bende bile aslında kontroller gidik. Yani önceden nasıl diyeyim, yani F, H, G ile topluyorsak şimdi mouse'la topluyoruz yani. Çok zor. Acayip zor bir şekilde. Yani çoğu kişide belki bu sorun yoktur ama açıkçası ben bu yeni güncellemeyi sevmedim. Yani bizdekilerden de seven yok fazla. Tek sevdiğimiz kısmı yeni araba. O da Erangel'da, Livik'te yok diye biliyorum. Erangel'da çok uzun sürdüğü için Erangel'ı tavsiye etmiyorum zaten. Tavsiye etmiyorum derken yani ben sevmiyorum açıkçası oynamayı. Adam mı var lan burada? Şu mesela şöyle bir şey geldi. Ya hadi bir yandan iyi. Bir yandan iyi. Sekmeyi azaltıyor da. Ya gereksiz bir şey yani bence. Ha bak şu Arabik teyyareyi vuracağım birazdan, iyi seyredin. Aa yeni araba. Lan yeni araba. Neredesin ya? Aldım ikisini de. Oh be. Oo yeni araba bayağı iyi. Dur bir saniye. Tamamdır. Ulan az kalsın ölüyorduk ha. Allah korudu yeminle. Ulan yeni aracı görünce var ya, çok mutlu oldum şu anda. Uy 6x. AVM'ye geç. Adamdaki desen de iyiymiş ha. Boru mu?
At şunu, şunu at. At bunları. Tamam. Ana benim o araba bunların baş nasıl lan? Ha, önceki şeyler. Tamam. İkide bir mesela şeyi açtığınız zaman ne bileyim, çantayı açtığınız zaman eşya bırakıyor kendinden. Ulan şaka maka bir şey değil mi? Livik'te de olması bütün haritalarda mı var acaba? Livik'te de olması çok güzel bir şey ya. Ulan bizimkilerin cihazı düzelse var ya, direkt onları çekmek istediğim bir tane içerik var. Ama çekemiyoruz işte. Şartlar. Ya vurdum. Buradaymış. Ya şu F tuşu niye çalışmıyor? 6 tane el bombası ne ya? Bırak. Mermi al mermi. Tamam. Şunu 6x ayarla. Hop. Allah, yine araba. Yine arabayla drop kovalama challenge. Dur bir de şöyle poz vereyim. Tamamdır. Hop, ilerleyebiliriz. En hızlı araba buymuş söylenenlere göre. Harbiden de hızlı. Yani tabi bir buggy'nin esnekliği kadar değil ama yine de yere oturuş şeyi çok güzel. Oo sesleri de bayağı iyi lan. Ben bu arabayı sürerim ha gördüğümde. Sesi de bayağı iyi. Dur dur dur. Bir şey diyeyim mi? Zaten araba iki kişilik ya. Duo oynayanlar için birebir ha. Ay nasıl? Bitirdiler bir de ya. Hainler. Takım arkadaşını vurdunuz mu? Vurmuş herhalde. Body yedi ya. Abo.
Ulan benim sniper shotlarım acayip kötü. Bir baygın. Baygını bitirdim. Onu da baydım. Çok iyi. Arkadaşı falan benim solumdan falan gelebilir. Arkadaşı ona gitti. Molotofum var mı? Var. Daha çok iş görür. Eve kaçtı ya. Anne ya, of, elimde bomba vardı ya. İkinci oldum herhalde. Aynen. Ya elimde bomba vardı ya. Adamın sesini evdekini aldım ben. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.